Nitekim bakıyorsunuz işte kime güveniyorsun diye sormuş. Asal araştırmanın bir verisini göstereceğim şimdi size. Buyurun. Asal araştırma, sizce bugün Türkiye'nin en güvenilir kurumu hangisidir? Yoktur. <laughs> E, şaka yapmıyorum. Hiçbirine güvenmiyorum diyen yüzde yirmi beş. Hiçbirine güvenmiyorum diyen yüzde yirmi beş. Hala Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yüzde on sekiz güvenen bir kitle var. Neyse ki Milli İstihbarat Teşkilatı'na yüzde on üç buçuk, Emniyet Müdürlüğü'ne yüzde on, Cumhurbaşkanlığı yüzde sekiz virgül üç ve böyle de sıralanıyor. Peki şu hale bakar mısınız? Allah aşkınıza şunlara bir bakalım. Meclis yüzde sekiz virgül bir, bu kadarı bile çok. Yani meclis o kadar kadük hale getirildi ki muhalefetin tek bir soru önergesine yanıt alınamayan, zeytin ağaçları kesilmesin diyen çiftçilerin içeri giremediği, girmesin diye dayak yediği ya da e, özel sektör öğretmenlerinin ve bunların sendika mensuplarının arkadaşlar biz bu şekilde çalışamıyoruz, böyle eğitimcilik yapamıyoruz dedikleri için e, yürüyüşlerine engel olunduğu, meclis kapısından içeri sokulmadığı, bunun için polis barikatları kurulduğu ve onlarca eğitimcinin, öğretmenin gözaltına alındığı bir meclisten bahsediyoruz. Ya da insanların birbirine bir tane yumrukla kürsüden birbirini devirdikleri ya da herhangi bir konuşma sırasında birbirlerine hakaretle daldıkları bir meclisten bahsediyoruz. Ben size söyleyeyim, yüzde sekiz nokta bir çok bile. Ö S Y M. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Ya Allah aşkınıza bu ülkede hala soruların çalınmadığına inanan, işte efendim birilerine torpil yapılmadığına inanan insan mı kaldı? Yüksek Seçim Kurulu. <laughs> Pas geçiyorum. Yani bu bölümü pas geçmek istiyorum. Ya Yüksek Seçim Kurulu aynı zarfın içerisindeki üç oydan birini iptal etti bu ülkede ya. Ve buna ikna etti insanları yani. Dediler ki ya çünkü işte hiçbir şey olmadıysa da evet bir şey olmuştur. Cümle de bu yani. Bu cümleyle o oylar, o seçimler iptal edildi. Tekrar edildiğinde büyük fark yenilmişti. Benzer şekilde işte şimdi son dönemde geçersiz, mühürsüz oyların geçerli hale getirilmesi, trafoya giren kediler falan gibi neler gördük neler. Diyanet. Ay bununla ilgili hiç mi konuşmasam? Şimdi birazdan yazmaya başlar eşim, dostum. <laughs> Özlemciğim biraz itidalli, biraz sakin bir yayın yapsam. Ya daha dün ortaya çıktı ki bu Diyanet İşleri Başkanı Profesör Ali Erbaş hacca giderken ütücüsünü götürmüş ya. Yani dilim tutuldu haberi okuduğum zaman. İnsanlar ahir ömürlerinde inançlı mütedeyyin insanlar, vatandaşlarımız bir hac farizasını yerine getirmek için kurada senelerce beklerken milyonlarca insandan bahsediyorum. Bu uğurda can veren var. Bu bir, bir küçük azınlık imtiyazlı yanında ütücüsünü götürerek hac farizesi yapabiliyor, hac e, ziyareti yapabiliyor. Bu nasıl iş ya? Belediyeler bir nokta altı. O kadar çok itibarsızlaştırdılar ki belediyeleri. O çalıyor, bu çalıyor, şu çalıyor, şöyle yolsuzluk, böyle çete. Yargı. Pas geçtim burayı da. <laughs> Burayı da pas geçeyim, ben bir şey demeyeyim gerçekten de. Ya zaten araştırmalar da çıkıyor. Ben, benim bir şey dememe gerek yok. TÜİK.
bir nokta üç TÜİK bir nokta üç. Yarın enflasyon rakamları açıklanacak. Kim inanacak acaba? Ve o enflasyon rakamlarına oranla örneğin kamu işçisinin zam oranı, emeklimizin zam oranı belirlenecek. Nasıl olacak ki o iş? Ya da işte efendim sanayici kendine göre bilanço yapacak, bütçe yapacak. Yani enflasyon, enflasyonun gerçeği elli atıyorum. Burada çıkacak yirmi, aradaki otuza ne oldu? Böyle iş olur mu ya? Yani diyelim ki ben tartıya çıktım, yüz kiloyum. Tartılıyorum, görüyorum yüz kilo olduğumu ama terziye diyorum ki hayır babacığım ben yetmiş kiloyum. Ya ben o pantolonun, o ceketin, o elbisenin içine girebilir miyim ya? Mümkün mü öyle bir şey? Evdeki hesap çarşıya uymuyor TÜİK'te. Bankalar bir nokta iki, politikacılar en rezil durumda olan biziz yalnız gördüğünüz üzere. Bir, medya sıfır virgül sekiz. Bir şey söyleyeceğim. Hak ediyoruz. Vallahi hak ediyoruz biz medya ve gazeteciler olarak. Çünkü herkes kendi yankı odasına kapandı. Kimse bir diğeri için gazetecilik yapmıyor kardeşim. Herkes kendi bireysel menkıbesi ve kahramanlığı ve alkışı ve daha fazla like'ı için gazetecilik yapıyor. Öyle bir patlattım ki, şöyle bir konuştum ki, bir yorum yaptım, hey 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 falan. Böyle bir şey oldu gazetecilik. Yapmadığın zaman da izleyici de bir değişik. Özlem Hanım amma da şey gittiniz böyle ha, ortada, ortadan ortadan vay siz vay deme ya Özlem Hanım falan. Böyle yorumlar geliyor. Arkadaşlar gazetecilik falan böyle bir şey değildi. Dolayısıyla kimsenin kimseden haberi olmadığı, bizim kendi kendimize enflasyon anlattığımız, bizim kendi kendimize ya ülkede yargıda böyle böyle, e, şeyler oluyor diye kahrolduğumuz haberleri öbür taraf gördün mü? Bak Eurofighter alıyormuşuz gördün mü? Bak asrın lideri Sayın Erdoğan gitti Trump'la telefonla konuştu. Ya ya falan diye böyle bir dünya kuruldu. Bu dünyadan iktidar ziyadesiyle memnun. Muhalefet ne kadar memnun çok emin değilim. Ve bu şekilde yaşamaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Yani güven deyim yerindeyse, e, dibe vurmuş bir vaziyette ve bu dibe vurmuşluktan nasıl çıkarız ben bilmiyorum. Ama bu görüntülerle çıkamayız.